Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bizlere soracak olsanız biz çok mükemmeliz. Arkadaşlar bugün Ersan abinize ayak gıdıklama çekeceğiz. Ee, yorumlarda çok fazla demiştiniz. Ersan abinin göbeğini, koltuk altını ve ayağını gıdıklayın diye. Önce ayaklarından başlayacağım tabii ki. Ee, bol ekipmanlı yapacağım. Ama ekipmanları göstermeyeceğim. Yaparken göstereceğim. O zaman üç, iki, bir. Evet. Şimdi arkadaşlar önce tarakla gıdıklayacağım. Ayaklarını da bu arada iple bağladım arkadaşlar. Belki göremiyorsunuzdur ama şuradan şöyle göstereyim. Oynatmaması için. Evet, başlayalım o zaman.
Anam. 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 Oo. Oo.
Tarak herhalde sana masaj gibi geldi.
Çok iyi.
Diş fırçasına geçiyorum.
Abi onun serileri var bir de.
Aynen. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı hızları şeyleri değişiyor bunun. Sesini duyuyorsunuzdur.
Anam. Anam. Ah.
Şu mikrofonu sana vereyim ben.
Aa. Aa.
Bir seri daha yükseltiyorum.
Aa. Yapma kurban olayım. Ah.
Bir seri daha atıyorum arkadaşlar.
Ah. Anam. Lan.
Bugün bunu gıdıklamaktan çatlatacağız arkadaşlar. Bekleyin. En çok gıdık aldığı yer koltuk altı.
Ah.
Daha oraya gelmedik. Ve ben oraya da bu malzemeleri kullanacağım arkadaşlar.
Ah.
Hem elim hem bu malzemeleri kullanarak yapmayı düşünüyorum.
Yeter yeter.
Tamam. Şimdi titreşimli masaj aleti. Bu belki gıdıklamayabilir.
Bu biraz birazcık
Gıdıklıyor mu?
yani gene iyi oluyor ama masaj gibi.
Şu an masaj yapmıyoruz ama.
Ama iyi oluyor birazcık yapsaydın onunla.
Bir adet makyaj fırçası. Bu da çok böyle gıdıklayacağını düşünmüyorum ama şurasını deniyorum.
Ah. Anam. Ah.
Epilasyon aleti.
Oo, oo. Oh. Çok iyi.
Şimdi bu malzemelerin aynısını koltuğun altına da kullanacağım arkadaşlar. Biraz da elle.
Çok.
Bence elle daha çok gıdıklandı arkadaşlar. Ne diyorsunuz?
Oh.
Bilsem elle yapardım. Böyle oyaladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ayak düğümünü çözüyorum. Koltuk altına geçiyoruz. Bekleyin arkadaşlar, e, kollarının altını bağlayacağım şimdi. Yani kollarını, ellerini bağlayacağım. En gıdıklanan yeri koltuğunun altı arkadaşlar. Her elini indirdiğinde ceza. Kolları, elleri indirmek yok. Evet arkadaşlar, önce bu aletle başlamak istiyorum kolunun altına gıdıklamayı. Bir dakika, ayarını yapayım hemen. Heh. Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Videoyu biraz, şeyi biraz da yaklaştırsaydın kamerayı.
Yakınlaştıralım hemen.
Aa!
Görüyorsunuz arkadaşlar, en gıdıklandığı yer kolunun altıydı. Şu an mahvoluyor. Daha bir de şöyle tikleri var. Bence keçiyi Ersen abiye mi yaptırsak? Ne diyorsunuz?
Ah!
Ersen abiye gelsin diye yazın. Evet, şimdi biraz da diğer malzemelerimize geçelim. Heh. Şöyle kapatalım. Evet arkadaşlar, şimdi masaj aletine geçti sıra. Bu, bu, bu çok etki vermiyor mu? Yoksa numara mı yapıyor?
Abo epilasyon aletiyle yapacaksın.
Epilasyon aletiyle yaptığım zaman kılları çıkacak hep arkadaşlar.
Hayır, kıl yok da etmeni.
Acı çekecek. Etin sıkışmaz da şu küçükleri alır.
Abo yapma onu.
Yapacağız. Bittin sen.
Onu yapma.
Bu gıdıklandırmıyor arkadaşlar, sohbet ettiğim zaman.
Onu yapma, ne olur onu yapma.
Şimdi tarağa geçelim.
Aa. Aa.
Arada da böğrünü dürtmek lazım.
Arkadaşlar çatlayabilir. Biraz mola verelim. Diğer malzememize geçelim. Makyaj fırçamıza geçelim. Nasıl?
Oh, güzel, bu güzel.
Masaj gibi mi oluyor yani?
<laughs> Bu güzel.
Nasıl şu an?
Orası acıtıyor.
Acıtıyor mu?
Acıtıyor.
O zaman arkadaşlar epilasyon aletine geçelim.
Of. Bunlar neyin çekir o? Acı çekerim bak. Acı çekmem mi?
Zaten bu dipteki küçük kılları bu çeker arkadaşlar.
Yapma vallahi canım acır.
Acılı gıdıklama.
Abo dur yapma ne olur yapma. Onunla yapma yapma. Mahveder o beni.
Yok etmez etmez, bir şey olmaz.
Vallahi o mahveder. Yapma. Yapma ne olur yapma. Yapma yapma.
Kaldır kolunun altını.
Vallahi o mahveder.
Cezalanırsın, kaldır. Oha arkadaşlar kamerayı düşürecekti ya. Kolunun altını kaldırır mısın? Bir deneyeceğiz.
Yine çekmez mi?
Bekle.
<laughs>
<laughs> Oluyor mu bir şey? Bitme. <laughs> Ne oldu?
Bilmiyorum. Dur bir dur. Onu elime, her yerime vurma onu.
Kaldırır mısın kolunun altını?
Onu her yerime vurma. Dur bir dur.
Ne?
Bir daha yavaşça bir de bakayım. Yavaş. Lan yavaş.
Buraya gel. Buraya gel.
Yavaş ya.
Tamam. Yavaş yapıyorum.
Allah'ım kıllarım.
Tamam yavaş yapıyorum. <laughs>
Ee!
Arkadaşlar. Ne yapalım bilemedim yani.
Ee!
Yani bu seni gıdıklamıyor, acı mı veriyor?
Yok korkuyorum.
Bir korkma, bir dur, bir rahat dur.
Tamam hadi.
Var mı bir gıdıklama?
Anam anam alıyor bir şeyler alıyor.
<laughs> Aa, bir şeyler alıyor. Ne alabilir? Çöp mü alacak? Dipteki kılları alabilir. Dipteki en küçük kılları bile alır bu.
Vurma vurma. Anam.
<laughs> Neyse tamam ya, üzüldüm. Üzüldüm. Ellerimle sana seni gıdıklamak en büyük şereftir bana.
Çoktan çok gıdıklandım herhalde. Belki gıdıklanmayabilirim.
Ne oldu? Acıdan sonra gıdıklama hissini mi kaybettin he?
<laughs>
Kendini sıkma. Bu göbek rahat olsun. Hamur gibi arkadaşlar, göbeğe bakın maşallah ama sıkıyor kendini. Sıkarsan olmaz.
Kolların bağlı.
Çok kollarım ballı. Şey. <laughs>
Kal- kaldır kollarını, kaldır.
Dur. Dur kaldıracağım, bekle dur.
Tamam hadi. Hadi bir nefes al.
<laughs>
üç, iki, bir. Bayağı ter döktü arkadaşlar bu arada.
Ya vallahi mahvoldum ya. Ya ellerine yavaş dur, bekle dur. Çok batırma, tırnaklarım batıyor.
Ama işte o, o seni gıdıklıyor.
Tırnaklar.
Ama o seni gıdıklıyor.
Yavaş yavaş bir yap. Bir yavaş yavaş yap.
Ama o seni gıdıklıyor.
Yavaş yavaş yap. Yavaş yavaş yap. Yavaş yavaş yap.
Tamam al yavaş.
Öyle değil, yavaş yavaş.
Bak şu an tırnağım batmıyor bile sana.
Hadi. Bir şey diyeceğim, yavaş yavaş tırnakların şöyle yavaş yavaş aşağı doğru indirsene yavaş yavaş. Ha. Bir yap bir bakayım, bir bakayım.
He tabii tabii. Arkadaşlar kendine masaj yaptırmaya çalışıyor.
Bir bakayım, bir bakayım.
Gördünüz mü arkadaşlar nasıl?
Kurban olayım, tamam yeter ne olursun.
Ama arkadaşlar yarım saat gıdıklatıyor.
Ne olur yeter.
Yarım saat.
Artık boğacağım kendimi.
Daha kaç dakika olmuş? on iki dakika olmuş.
Allah aşkına yeter ne olursun. Ne olursun yeter.
Kollarını kaldırman gerekiyor bak.
Ne olur yeter. <laughs> Ne olur yeter, bir terimini bir sileyim ne olur, kurban olayım.
Tamam o zaman bekle, sana bir ıslak mendil getireyim ben hemen.
Allah'ım.
Terini silmen için sana bir müsaade, bir nefes alabilmen için. Hı.
Abi molasız bu ne ya? Şaban'ı bile gıdıklamıyorlar bu kadar ya.
Bu gıdıklamıyor herhalde.
Yok.
Sesin soluğun çıkmıyor.
Tırnağını çok sokuyorsun kolumun altına.
Yo bak parmak.
Et. Bir de yavaş yavaş bir dur.
Bak parmak. Bak.
<laughs> Yavaş yavaş bir şey diyeceğim, bir dur.
Bak.
Bir dur bir şey diyeceğim, bir dur.
Gördün mü?
<laughs>
Kornaya basar gibi basıyorum arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim.
Bak.
Bir şey diyeceğim. Ne olursun.
Tamam. Buyur.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş bir yap bir.
Tamam hadi yavaş yavaş.
<laughs>
Böyle mi yapacağım? Yavaş yavaş diyor. Yine çatlıyor gülmekten. Hızlı yapıyorum. Yine çatlıyor bu gülmekten.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Ya sen bir şey ne? Bir şey demelerin hiç bitmiyor.
Bak şöyle şöyle gıdıkla bak şöyle şöyle.
Şöyle şöyle. Tamam bekle.
<laughs> Bir şey diyeceğim, bir dur. Bir dur, bir şey diyeceğim.
<laughs> Ama sen döndün bak ta.
<laughs>
Olmaz bu. Kabul olmaz. Kaldır kollarını.
Ya yeter ne olur yeter ya. Kurban olayım yeter ya.
Bak tavana asarım seni bak.
Ya ne olur ya.
Tamam şöyle şöyle yapayım o zaman. Tamam şöyle şöyle.
Arkadaşlar yeter ya. Vallahi yeter.
Tamam bir, bir, bir iki dakika daha gıdıklayalım. Tamam yetsin sonra.
<laughs>
<laughs> Tamam tamam hadi yeter tamam ya.
Vallahi yeter ya.
Üzüldüm ya.
Vallahi yeter.
Arkadaşlara söylemek istediğim
Çok mahvoldum ben. Ben konuşmak istemiyorum şu an.
söylemek istediğim bir şey varsa.
Arkadaşlar e, gıdıklama serimizin de, yani bu serimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Başka istediğiniz challenge'lar ve kışkırtmalar, içerikler, herhangi vesaire video içeriği yorumlarda belirtmeyi unutmayınız.
Evet arkadaşlar.
Ersen abiniz bana gıdıklamayı çok yapmıştı. Sıra Ersen abi de bir de uzunca Ersen abiye gelsin demiştiniz.
Mahvoldum şu an.
Gördüğünüz üzere mahvettik. Bence Ersen daha çok gıdıklanıyor gibi geldi bana. Baksanıza.
Yapma tamam, yapma yeter ya.
Bence yani ona devam etsin arkadaşlar. Beni artık unutun.
<laughs>
<laughs> Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar görüşürüz.
Videomuzu beğenip bildirimlerinizi, bildirimlerinizi açmayı ve kanalımıza da abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.
Haydi arkadaşlar.
Görüşürüz.